Merhaba arkadaşlar. Bugün on altı Eylül iki bin yirmi üç Nevşehir Kozaklı'dayız. Bugün hava sıcaklığı yirmi üç yirmi beş derece aralığında. Hava güzel. E, akşamları da altı yedi dereceye düşüyor burada. Bugün formik asit uygulaması yaptım arkadaşlar bu arılarımıza. Bal hasatını bitirmiştik. E, şu anda bazısında on çıta, bazısında yedi çıta, bazısında beş çıta arılarımız var, kovanlarımız. Bunlara beş milimlik, beş miligramlık formik asit uygulaması yaptım. İlk kez yaptığım için bu uygulamayı dört beş kez yapacağım. dört günde bir. Ee, ilk beş gram verdiğimde, beş miligram uyguladığımda arılar kendilerini dışarıya attılar. Ee, kovanın önünde bayağı bir yoğunluk oluşturdular. Yalnız e, uygulamayı yapınca mutlaka şu deliklerini açın arkadaşlar. Ön giriş deliklerini. Çünkü yığılma oluyor. Bayağı sıkışıklık oluyor. Benim kovanların altı plastik. Ee, bir tane de orada altı tahta kovanım var. Yalnız tahta kovanda biraz e, daha yoğun bir hareketlilik oluyor kovanın önünde. Havasız kaldığı için o. Şimdi dört beş saat oldu. Öğle saatlerinde verdim formik asiti ben. Şimdi bakalım varroa dökülmüş mü? Çekmecelerini bir kontrol edelim. Pis. Evet, karıncalar burada dolaşıyorlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi şöyle bakın burada varroalar dökülmüş. Birinci uygulama arkadaşlar bu daha. Gördüğünüz gibi varroalar dökülmüş buraya. Hatta şöyle bakın. Evet. Diğer kovanımıza bakalım. Dökülmeye başlamışlar. Daha birinci uygulama ve beş miligramlık bir doz. Bunda durum ne?
Evet. Aynı şekilde bunda da dökülmüş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle canlı var mı? Hareket ediyor ama kamerada tam gözükmüyor. Evet. Bunda da dökülme başlamış. Diğer kovanımıza bakalım. Şu kovanımız tahta kovan. Onda ne varsa içinde var. Şöyle bakalım. Evet. Bunda da aynı şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar dökülmeye başlamış. Evet. Bakın arkadaşlar. Bunlar ilk beş miligramlık uygulamada dökülenler. Formik asit gerçekten de varroa için etkili bir mücadele aracı. Kimyasal değil arkadaşlar organik asit. Tamamen doğal. Petekte, <clears throat> balda herhangi bir kalıntı bırakmadığı söyleniyor. Ben de uyguluyorum. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. İkinci ve üçüncü uygulamanın sonunda da yine aynı şekilde bakacağım, değerlendireceğim.